Alacağız. Avukat Sayın Ramiz Erinç Sağkan Sacayak'tan geçiyor.
Sayın Barolar Birliği Başkanımıza dileklerinizi sormak istiyoruz efendim.
Ben tabii kendi görev alanıma ilişkin bir dilekte bulundum. Hem burada bulunan çok kıymetli yurttaşlarımız için hem de Türkiye'de yaşayan herkes için adalet, adalet, adalet diyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Barolar Birliği Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve kıymetli misafirler, şimdi üç milletvekili ve hemen ritüeli tamamlayanlara Sayın Baro Başkanım.
Öncelikle tüm hemşehrilerimizi şahsım ve baromuz adına selamlıyorum. Ben de ülkemiz için demokrasi, insan hak ve özgürlüklerinin gerçekleşebildiği bir ülke diliyorum hepinize.